28. sorudayız. Tu се чуваше звънката песен на Славея ve sonrasını tamamlamamız gerekiyor. Şimdi bu tu nedir? Önce onu söyleyelim. Tu nokta nokta virgül ve sonra yine tu nokta nokta bizim Türkçedeki bir nokta nokta bir anlamına geliyor. Nedir bu bir? Bir öyle yapıyor, bir şöyle yapıyor ya da bir şöyle oluyor, bir böyle oluyor derkenki gibi işte oradaki o birli tabiri Bulgarca'da tu ile yapıyoruz. Onun dışında ne var cümlemizde? Zvınkatı pesen demiş. Zvanık sıfatı, zvanık sıfatı yankılanan, çınlayan anlamına geliyor. Pesen şarkı demek. Slave ise ne demek? Bülbül demek Bulgarca'da. Sonra bakalım seçeneklerde neler var. Pokazvam se, pokazvam göstermek S koymuş yanına. Tu se radvam demiş. Radvam se demiş daha doğrusu. Sluşam kullanmış. Peya şarkı söylemek demiş. Bir de zatihvam demiş. Zatihvam ne anlama geliyor? Bitmiş hali zatihna. Bu ise sessizleşmek, sakinleşmek anlamına geliyor. Ne dedi cümlemizde? Bir bülbülün yankılanan şarkısı duyuluyordu. Bir gösteriliyordu, seviniyordu, dinliyordu, şarkı söylüyordu, sakinleşiyordu, sessizleşiyordu. Evet, doğru cevap E olacak. Sessizleşiyordu. Zaten tek uygun seçenek bu. Geçelim 29. soruya. Nokta nokta или ще останеш вкъщи. Bugünlerde en çok yaptığımız şey оставаме вкъщи. Ne demek? Evde kalmak. Nokta nokta mı yoksa evde mi kalacaksın diyor. Biz şimdi o nokta nokta mı kısmına bakacağız. Оставам остана kalmak demek. Вкъщи evde demek zaten biliyoruz. Има ли нещо интересно в културния афиш demiş. Kulturniya afiş ne demek onu söyleyelim. Kültür sanat etkinlik rehberi. Bulgaristan'da böyle kitapçıklar var. Her şehrin kendi kitapçığı oluyor aylık. O ay içinde işte sinemada ne vardır, hangi tiyatrolarda hangi gün ne vardır. Buna kulturen afiş deniyor. Kültür afiş yani ne diyeceğiz biz buna? Kültür sanat rehberinde ilginç bir şeyler var mı? Yoksa evde mi kalacaksın? Oldu mu? Hayır.
Başka ne var? Как прекарваш свободното си време demiş. Boş zamanını nasıl geçiriyorsun? Прекарвам neydi? Карам fiilinden gelen fiilleri öğrendiğimizde görmüştük. Geçirmek anlamına geliyordu. Hem zaman olarak ya da bir şeyin içinden başka bir şey geçirmek de yine aynı Türkçe'de olduğu gibi kullanabiliyorduk. İşte дойдеш ли с нас на екскурзия или ще останеш вкъщи? Bizle geziye gelecek misin yoksa evde mi kalacaksın? Sanırım bulduk cevabı. Ekskursiya kelimesi gezi demek. Всеки път ли закъсняваш? Her seferinde mi geç kalıyorsun? Всеки път her seferinde, her defasında anlamına geliyor bir kalıp. Да включим ли и него в групата demiş. Onu da gruba dahil edelim mi diye bir soru. Включвам, включа bitmiş hali. Dahil etmek anlamına geliyor. Onun dışında ne var? Elektronik ya da elektrikli aletleri açıp çalıştırmaya da yine включвам diyoruz. 30. soruya bakalım. Той казва истината. O gerçeği söylüyor ama ne var bakalım? Всички го слушат внимателно. Внимателен ne demek? Dikkatli bir şekilde, dikkatli demek. Внимателен, внимателно demiş. Dikkatli bir, herkes onu dikkatli bir şekilde dinliyor diyor. Hatta dikkat ne demek? Внимание. Хората не ги слушат. Ama insanlar onları dinlemiyor. Şimdi biz burada той казва o bir kişiden bahsediyoruz. Burada ги demiş. Bunu o yüzden B'yi zaten direkt sildik. A'da ne vardı? Всички го слушат. Herkes onu dikkatli dinliyor. O gerçeği söylüyor ama herkes onu dikkatli dinliyor. Olmaz ama bir zıtlık olması gerekiyor. Учениците не им се доверяват. Öğrenciler onlara güvenmiyorlar demiş. Onlar ne, öğrenciler ne, yine olmadı. Той казва истината, но никой не му вярва. O gerçeği söylüyor ama kimse ona inanmıyor. Doğru cevabımız bu olacak herhalde. Ve son seçenekler var. Нищо не е спечелено даром. Şimdi önce kelimelere bakalım. Внимателно söyledik. Доверявам се. Доверявам се, доверя се bitmiş hali. Güvenmek anlamına geliyor. На ile beraber kullanacağız. Yani на кого, yani ismin E halini kullanmamız gerekiyor. Burada da ne vardı? Учениците не им се доверяват vardı. Ne yapmıştı? Yine E halini kullanmış. Ondan sonra вярвам var. Никой не му вярва. Kimse ona inanmıyor anlamında. Şimdi вярвам'la Bir на кого, на какво diyebiliyoruz. Bir de в кого, в какво şeklinde söylüyoruz. Yani hem на ile hem в ile kullanıyoruz. Arada şöyle bir fark oluyor. Şimdi в ile kullanırsak ben inancım var, inanıyorum anlamında geliyor. На ile kullanıldığımızda ise bu sefer de güvenmek anlamında veriyor. Ama onun dışında bakın burada yine inanmıyor anlamında, никой не му вярва anlamında yine e haliyle yani на ile beraber kullanabiliyoruz. Bunda sıkıntı yok. Bunlar artık iç içe geçmiş şekilde. Arada dediğim gibi çok az bir nüans farkı var. Ama mesela вярвам в Бога. Ben işte Allah'a inanıyorum derken v koyuyoruz. Mesela sana ona inanıyorum. Аз му вярвам diyoruz. Yine ne yapıyoruz? Ya da аз вярвам на него diyelim. Ben ona inanıyorum. Şimdi bir Allah'a inanmakla ona inanmak arasında tabii ki bir fark var. Yani ben onun söylediklerine inanıyorum gibisinden. O yüzden ikisi de oluyor. Печеля, bitmiş hali спечеля. Bu da kazanmak anlamına geliyor. Hatta печалба da kazanç demek. Hiçbir şey даром kazanılmamıştır diyor. Даром ne demek? Даром dar kelimesinden geliyor. Dar hediye, armağan demek. Даром da böyle haybeden bedava, bedavadan ya da havadan anlamına geliyor. Hiçbir şey bedavadan kazanılmaz diyordu bu seçenekte de. Şimdi geçelim 31. soruya. Yine tu kalıbı var. Yeni öğrendik ama aynı sınavda da iki kere de aynı şeyi koymuyorlar da garip. Georgi tu гледа пред себе си. Georgi bir önüne bakıyor ve bir diye herhalde. Hepsinin bütün seçenekler tu olduğu için. Georgi bir önüne bakıyor. Bakalım seçenekte. Tu се обръща назад. Bir kafasını geri arkaya çeviriyordu. Oldu mu? Bence oldu. Yani bir öne bakıyor, bir kafasını geriye arkaya çeviriyor. Arkaya dönüyor anlamında. Tu подскача от радост. Mutluluktan havaya zıplıyor. Tu се залива от смях. Gülmekten karışıyor gibi diyeceğiz burada. Ama burada от смях değil, в смях olması lazım. Tu се подсмихва дяволито. Şeytani bir şekilde gülüyor. Tu се навежда наляво. Sola eğiliyor anlamında. Şimdi bakalım, daha doğrusu önce kelimelerimize bakalım. Sonra daha iyi anlamış oluruz.
Şimdi ne var? Обръщам се fiilimiz var. Şimdi обръщам S'siz düşünelim. Обръщам bir şeyi, diyelim ki telefonunuz masanın üzerinde duruyor, cep telefonunuz. Cep telefonunuzu alıp altını, üzerini altına gelecek şekilde, yani ters kaparsanız onu обръщам yapmış oluyorsunuz. Yani bir şeyin bir yüzünü diğer yüzüne çevirmek, buna обръщам deniyor. Обръщам се dediğimizde ise tahmin edeceğiniz üzere kendinizi, vücudunuzu çevirmek, yani kendinizi döndürmek anlamına geliyor. Bu da ne demek? Mesela arkanı dön derken обърни се deriz. Yani ne yapıyoruz? Vücudunu arkaya doğru çevir. Şimdi bunu bütün vücut olarak da düşünebiliriz. Onun dışında sadece kafamızı ya da bakışlarımızı da devirebiliriz. Mesela başını çevir. Başını çevir dediğinde birisi ne demek? Öbür tarafa bak anlamına geliyor. Yani arkanı çevir anlamına geliyor. Yine bu şekilde kullanılıyor. Başını çevirmek. Başını arkaya çevir. Обръщам, başını arkaya çeviriyorum diyelim. Обръщам се назад. Başımı arkaya çeviriyorum. Гледам пред себе си. Önüme bakıyorum. Обръщам се назад. Başımı arkaya çeviriyorum anlamına geliyordu. O yüzden A seçeneği olacak sorumuzun cevabı. Bir de onun dışında обръщам se'nin birisine bir ricada bulunmak, bir rica için başvurmak anlamında da var. O yüzden başvurmak derken de обръщам се diyoruz. Ama mesela bir sınava başvurdum derken o zaman обръщам се demiyoruz. O zaman кандидатствам, aday olmak anlamında onu söylüyoruz. Sonra geçelim, ne var? Подскачам var. Подскачам da havaya zıplamak, olduğu yerde havaya zıplamak anlamına geliyor. Скачам kökünden gelme, atlamak kökünden. Sonra заливам fiilimiz var. Bitmiş hali залея. Заливам da normalde bir şeyi kaplamak anlamına geliyor. Yani bir şeyin üzerine bir sıvı dökmek anlamına geliyor. Sıvıyı döküyorsunuz ve o şeyin üzeri kaplanıyor. Bu genelde yemek yaparken çok kullanılır. Bu o zaman заливам diyoruz. Bir sıvı ile. Ama onun dışında bu arada bir şeyi kaplıyoruz ya, ondan sonra с какво mesela заливам с мляко, sütle kaplamak diyelim. Ama onun dışında заливам döküp kirletmek derken de yine заливам diyoruz. Mesela залях покривката с мляко. Örtüyü sütle, örtüye süt döktüm. Bakın biz Türkçe ne diyoruz? Örtüye süt döktüm diyoruz. Yani örtü kelimesiyle ismin e halini kullanıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Süt alıyoruz. Geçiş için. Fiilin geçişli fiili Örtü kelimesi, pardon, süt kelimesini alıyoruz. Bulgarca'da ise farklı yapılıyor. Заливам покривката, bakın örtüye değil örtüyü sütle buladım gibi. Örtüyü sütle buladım, örtüyü sütle kapladım gibi söylüyoruz. Aslında olan ne? Örtüye süt döktüm. O yüzden bunu kullanırken Bulgarca'da biraz farklı. Buna dikkat etmek gerekiyor. Подсмихвам'a bakalım. Подсмихвам ise çok sık kullanılan bir şey değil. Gülmek anlamına geliyor ama çok kısa süreliğine gülmek ya da sadece yüzü böyle şey yapmacık güleriz ya, yüzünün hareketlerini gülermiş gibi yaparız. Buna подсмихвам deniyor. Normalde gülümsemek ne demek? Усмихвам се şeklinde söylüyoruz. Burada S'yi koymayı unutmuşuz bu arada. Подсмихвам се olacak. Diavolito ise şeytani bir şekilde bir benzetme yapılmış. Diavol şeytan demek. Şeytani bir şekilde güldü. Ama nasıl gülümsedi? Pardon, gülümsüyor diyor. То се подсмихва diyor. Gülümsüyor şeytani bir şekilde. Şeytani gülüyor. Ondan sonra ne var? Son seçeneklerde навеждам се var. Навеждам се bitmiş hali наведа се eğilmek anlamına geliyor. Наляво sola demek. Peki sağ ne demek? Надясно şeklinde söylüyoruz. Ляв десен. Mesela лява ръка sol el, дясна ръка sağ el şeklinde söylüyoruz. Onu da belirtmiş olalım. Evet. 31. soruya geldik. Bir sonraki derste devam edeceğiz. 32 ile görüşmek üzere.